Kılıcı bir de ortasından tutuyor değil mi? Bu kim peki bu kadar böyle iyi asasını böyle? Hadi öldürdüm. İşte canı bitti ya. Ya böyle öldürmem lazım abi benim onu. Canı onu. Koş koş geri zekalı koş. Şunu yapmalarını hiç sevmiyorum şu Assassin's Creed oyunlarında böyle ufak boss fight gibi. Adamı dövdüm ben orada, dövmüşüm orada. Şimdi gidiyor. Gel hadi. Peri yalnız adam ne kadar güzel. Bu bayağı iyi bir adam eğer bir assassin'e böyle. Eğer bir assassin'e böyle ah ah kapışabiliyorsa ki o bu kılıç o kılıç zannediyorsam evet. Bu kılıç ne? Özelliği ne? Oha! Neydi abi o? Sen gördün mü? Görüntü kalitesi iyi değil mi? Problem yok. He? Hı. Gene bu şimdi Papa değil bu sefer değil mi? Çünkü Fransa yani İtalya değil, Roma değil. Papa değil. Ne o zaman bu ne oluyor? Cennetin artifactlerinden biri. O zaman Zeus statik çıkmış denilen arkadaş Sansvet, Allah kahretsin seni. Zeus'la alakası olabilir mi? İyice bitirmişler oyunu, önyargıyla yaklaşmayın. Oyunun optimizasyon sorunu. Oo. Yani doğal olarak. Sen kimsin bir asasını atar gider yapıyorsun. Evet. İlk anamız bu. Teşekkür ederim Akulet, ben de sana şey ya. Şimdi bunun cenazesi yapılacak. Ya canlı canlı yakıyorlar. Niye can?
Pope Clement, hear me?
Ya Papa.
Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty.
Şimdi Papa bir şey söyleyeceğim.
And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple.
Papa İtalyan kültüründe yok mudur? Tamam, bu Fransa'dayız şu an biz. Katolik, Fransa Katolik değil mi? Tamam, ne alaka Papa?
I curse you! Curse you to the 13th generation of your blood!
Değil mi? Papa Katoliklerin, doğru doğru.
You shall be cursed!
Jesus Christ.
Abi gözlerin güzelliğine bak.
Consumed in flames of hunger and wrath. Thus came the age of true wisdom to a blistering close.
Açlık ve
The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
True Wisdom, doğru bilgelik çağının sonu geldi. Peace and illumination were no more. Artık huzur, düzen ve...
Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out.
Abi ciddi misin?
Okay. I have a visual.
Allah'ım ne kadar tatlı bir kız bu.
There. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today.
Memnun oldum. Tamam, adı Bishop.
Please listen carefully.
Okey.
Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift your genetic memory data.
Abstergo beni kullanıyormuş. Nöronlarımı kaçırıp
These guys already have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and NGOs.
genetik bilgi hafızaları kullanıyormuş. Hükümet bilgileri her şey için.
But now, they want control over history itself.
Ama şimdi artık tarih üzerine kontrol sahibi olmak istiyorlarmış.
If that doesn't frighten you, it should. We're here to stop them, and I need your help.
Onları durdurmamız lazımmış.
Deacon, preload gene sequence AD16, B13, I87.
Yardıma ihtiyacı var. Yani aslında Abstergo işte her ne boksa adı.
Spooling it up.
Yani genetik hafızayı kullanarak biliyorsunuz bizim her organımızın, her hücremizin yakınlarda keşfedildi.
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers.
Bu da şeyi varmış.
For now, we'd like you to experience a small sample.
Genetik bir memorisi varmış.
This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for yourself what comes next.
Okey.
We'll be waiting.
Görevleri ben seçeceğim biraz mantığı hani ama tek tek herhalde Abstergo'yu bilmiyorum ne yapacağımızı. Şu an pek hani şey yapamıyorum. Yeni başladım. LoL yayını olmayacak. Abi Assassin's Creed'in hikayesi çok şeydir yani. Aha! Abi başladı oyun. Right Sales 1776.
Arno,
Ano? Bu aslında Arnold Schwarzenegger birazdan göreceğin çocuk. Çocuklu onun. Vücut çalışmadan önceki.
Can't I go with you, Father?
No. You cannot.
courage, my boy.
Courage my boy.
You wait just here.
Burada bekle.
I will return when this hand reaches the top.
That's forever.
15 dakika sonra geleceğim diyor.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks.
Oo.
And Arno, no exploring, hmm?
Hoş bulduk. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yes, Father.
<laughs> Biz herhalde Arno Assassin mi olacak? Nedir olay?
Yalnız grafikler çok iyi değil mi?
Evet, grafikler çok iyi de optimizasyon problemi var.
Bu senenin en iyi grafikli oyunu bu zaten. Biliyorsun değil mi? Far Cry 4'ten falan da daha şey diyorlardı. Niye spoiler veriyorsun? Clones. Babasının öleceğini tahmin ediyordum da why spoiler? Ha, bir tane küçük bir şerefsiz gel. Oo! Ma.brazzers.unity. Koş kızı takip et Arno. Her erkeğin yapacağını yap Arno. Çıkar silahlarını vur. O ne lan? Koş Arno. <laughs> Ne kadar iğrenç gülüyor kız ya. Geliyorum tatlı. Bu tam şu an şu sahne bana neyi hatırlattı biliyor musun? Harry Potter oyununu hatırlattı. 10 yaşındaki oynadığımız hani Hogwarts'ta dolaşıyorsun ya böyle. This way he he diye böyle. Oo, özür dilerim. Ha tamam, hizmetçiymiş, geber.
Audacieux!
Ga. Niye beni durduruyorsunuz? Benim babam ünlü ki. Geliyor bu guardslar, bir bok gelmiyor. Sadece laftalarmış. Bu kız da yalnız gösterip vermeyecek ha. Size söylüyorum. Bu kız gösterip vermeyecek. Çok çok iddiasına varım. Öyle bir tipi var ve zaten benden büyük.
Bet you can't steal one.
Niye böyle bir orospuluk yapıyorsun ki şimdi? Bu nasıl bir ilişki? Bakın kızların özünde ne kadar art niyetli olduklarının göstergesi. Beni kutsal elmaların yanına götürüp çalamazsın diyor.
We're not very fast, are you?
Kes lan. Çok da itici gülüyor zaten. Ne kadar iğrenç bir kız bu böyle ya.
Allez.
Ben o elmayı alıp sana verirsem sen de bana bir şey vermek zorundasın karşılığında. Bu zaten direkt assassin olacağız yani biz. Çok belli. Hangi tuş? Şimdi çalma tuşunu öğreniyoruz. Çocukken çalın. Doğru.
Thief!
Ama oha! O adam yokluktan geldi lan.
You know what the penalty is? Got you now!
Got you now. Got you now.
Hell. What happened?
Allah'ım. <laughs> Abi adam yokluktan gel.
The hell's going on?
Oğlum ne yaptı? 4 oldu.
Ha?
Bir dakika. Türkiye maçı kaç kaç ya?
Tamam. Tamam. Bitti galiba. Kurtulduk. Selam arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar nasılsınız? Tamam, guard beni unuttu. İşe bak. Bu oyunun bu yana hoşuma gitmiyor. Şimdi bir tane şerefsiz yokluktan geldi beni.
I want to talk to you right bloody now.
Yok lan. Adam hatırlıyormuş şerefsiz. Geç bakalım yaprak. Ya o da orada pis pis sırıtıp <laughs> falan. Geldim yavrum. Gene benim başımı belaya soktun. Söyle bakalım sen kimsin tatlı kız? Oba.
Did you see their faces when we stole those apples?
Aynen. Ben çaldığımda.
I'm Arnold.
Ben çaldığımda.
Elise.
Ben. Sen değil.
I'm here with my father.
We stole those apples diye bir şey yok.
So am I. He has important Business with the king.
Abi kız direkt kaşar. Yalnız o kadar güzel yapmışlar ki hani seslendirmeyi.
What should we do now?
Of.
Listen.
Bunlar seks yapacak ha, ben size söylüyorum.
Don't worry, they'll never think to look for us in here.
Vallahi o kızı büyüyünce görecek miyim bilmiyorum ama size şunu söyleyebilirim.
It was my fault. I'm the one who took the apple. Let's see where they're going.
Yani bu kız harbiden bana verecek yani. Öyle ya da böyle. Either she gives me or I will take it diye bir laf vardır. Kesinlikle yanlış anlamayın.
They're getting away.
Kanka biraz sesimi kıssana, kendimi duymak çok garip geliyor.
Senin
Monsieur Franklin, I sincerely hope this unfortunate affair does not darken your opinion of our nation.
4 süreci
Monsieur, if we judged nations by the character of their
Ha?
Elise,
criminals, we should all
Father?
Kim?
be called barbarians.
come here, girl, now.
Doğal olarak ya.
Kadrosunda
Father?
iki neyim var mı?
Bir dakika, babam mı o benim? Ulan bu kız orospuluk yaptı. Herkes gidiyor, adamlar yok oluyor. Niye adamlar yok oldu? İşte bakın. Bu Helix'i kullanmanın güzel yanı. Şimdi aslında siz burada çocuksunuz. Ama mantık olarak aslında hikaye dışında siz 30 yaşında makineye girip sürekli çocukları ve asasinleri kullanan asosyal bir nördsünüz. Bu göz önünde bulundurulduğunda ne yapacaksınız? Gideceksiniz, o kızı yatağa atacaksınız. Çünkü siz de küçüksünüz, o da küçük. Pedofili değil, sapıklık sayılmaz. Hani reel olarak yaşlar ve fizikler belirli. Böylece hem mental cinsellik hem fiziksel cinsellik.
Arno.
Arno şu an ciddi bir trans geçiriyor.
Arno. Look at me.
Kim bu? S.A. Baba baba baba. Ben kardeş olamam. Ben o kızı yatağa atacağım. Verme. Don't. Don't. Erken öldü galiba değil mi? Yo, bayağı geçmiş aslında. Kanka yayına ses geliyor.
Hı.
Ha, onun için diyorum.
Nasıl geliyor lan?
Alıyor bayağı ses. Başımıza bela almayalım sonra.
Yanındayken benim sesim gelmiyor benim.
OBS ama bu. XSplit değil. Farklı. Bir dakika.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Aa, bu Arno.
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
Arno.
It's my watch. I want it fairly.
Arno. Aha.
In a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world.
Büyüdük.
This is France.
Oba.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
Çok karizmatik olmuşuz. Woo! O kız benim kız kardeşim olursa çok net bu oyunu atar. Evet, Arno'yuz. O kız benim kız kardeşim olacak ve çok net hayal kırıklığı.
I just had a nice chat with your brother.
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
O saati siyah. Oo, siyah ble. Çıkın lan önümden.
I won't let him get it.
Geliyorum.
I say.
Ah! El siyah ble.
Geliyorum. Oo, E'yi de şey yapmışlar ha. Oh my god. Tamam, oyunun mekanikleri çok tatlı. Oyunun mekanikleri çok tatlı. Oo! Geliyorum şerefsiz. Bu niye benim saatimi alıp bir anda kaçmaya başladı ki, ben onu anlayamadım.
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
Gel buraya.
Please, excuse him, he's not housebroken.
Ra! İzin verir misiniz? Şerefsiz. Adam baya baya kaçıyor ya. Baya baya kaçıyor. Orada beni bir bekledi 2 saniye. Sporcu ahlakı. Hayır kalk. Lan. Aa, tackle çıktı. Ben de dedim basayım belki cutscene girer diye ya. Yakala şunu. Yakala şunu. Yakala, az kaldı. Az kaldı. Gel buraya şerefsiz. Babamın vefat, rahmetli babamın saatini çalıyorsun. Lan! Lan! Oha!
I'll kill you!
Abi nasıl bir mekanik bu ya? Nasıl bir mantık? Adam Ah! Ne kadar kötü olsaydı.
Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
Come over here and say that!
No.
Tamam, düzelmiş olması lazım.
Get back here!
Bir dakika. Bir dakika, şeylerden mi kaçıyoruz?
Au voleur! Emparez-vous de lui!
Şu an oyunun donma...
Keeping up?
Bir dakika.
Shall I call a break?
Şey diyor abi. CPU'yu çok kullanıyormuş. Onu azaltmam isteniyor. Adamlar bana sıkıyor. 2 saniye şunlardan kaçayım. Ayarlayacağım. Turning down settings diyor. CPU'yu çok kullanıyor. Onu ayarlamam lazım. Şunlardan birkaç, bir dakika. Tamam, kasıyor diyorsunuz. Şimdi ayarlıyorum hemen. Bir dakika. Yayına bir reset atmam lazım o zaman. Değil mi? Nasıl yapacağım? Tamam. Nasıl yapacağım onu düşünüyorum. Oyunun ayarlarını mı düşürsem diye düşünüyorum acaba. Tamam, hepiniz de kastığını biliyorum çünkü OBS yüzünden kaynaklanıyor. 2 saniye nasıl yapsak diye düşünüyorum ya. Oyunun mu ayarlarını düşürsem? Çık yukarı. Çatıya bir çık. Çık bir çatıya, tamam. CPU çok kullanılıyor diyor, bir saniye. Bakalım bilgisayarda kısabileceğimiz bir şey var mı? Bir dakika, Task Manager'a bakalım. CPU'nun %75'i kullanılıyor abi. Bir dakika, hemen bir Facebook'tan hallediyorum şu an. Bir izin verin. 2 saniye izin verin bana. Facebook'tan hallediyorum şu an.
Hallediyorum, hallediyorum. Hallediyorum, merak etmeyin. Hallediyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Teşekkürler yayını izleyenlere, destekleyenlere. Bir dakika. Yayını kapatıp açıyorum. Bekleyin, gitmeyin hiçbir.